Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Şimdi bir önceki videomuzda buraya kadar gelmiştik. Rehberlik nedir ne değildir'i tarihsel sürecini birlikte gördük. Şimdi rehberlik türleri diyeceğiz. Rehberlik türleriyle yolumuza devam edeceğiz. E, rehberlik türleri olarak ifade ettiğimizde nelerden bahsedeceğiz? Önce bir yol haritamızı çizelim. E, yol haritası olarak ifade ettiğimizde yani neler göreceğiz diye sorabilirsiniz. Rehberlik türleriyle ilgili bizim başlıklarımız temel işlevleriyle başlayacağız. Öncelikle bundan bahsedelim. Rehberliğin nelerinden bahsedeceğiz? Temel işlevleri. Daha sonra ise rehberliğin problem alanları. Bunlar bizim için rehberlik türleri arkadaşlar, alanları. Daha sonra birey sayısı, rehberlik türleri olarak birey sayısı, yani grupla mı yoksa bireysel. Daha sonra ise hizmet alanları diyeceğiz. Aslında buraya bir de kademeleri ekleyebilirim ama kademeler tamamen gelişimsel model olduğu için gençler, bundan dolayı kademeleri ne yapmıyorum? E, dahil etmiyorum. Okul kademesini gelişimsel özelliğe göre ne yapabilirsiniz? Buraya dahil edebilirsiniz. O yüzden hizmet alanları diye dört tane başlığımız olacak. Bunları aradan çıkartacağız. Şimdi e, bu yol haritamızı önce temel işlevleriyle başlayacağız. Bir sorunun gelme ihtimali muhtemel olan konularımızdan bir tanesi. Şimdi ne demek temel işlevleri? Önce bunu bugün aradan çıkaralım. Hatta problem alanını da aradan çıkartacağız arkadaşlar. Temel işlevi demek şu: rehberlik ne işe yarar? Yani biz okulda ya da herhangi bir kurumda rehberlik hizmeti yaptığımızda bu ne işe yarar? Rehberlik ne işe yaradı ya da attığımız taş ürküttüğümüz kurbağaya değdi mi? Bunun sorusunu cevaplayacağız. Ve bununla ilgili yapılan araştırma olarak düşünürseniz şöyle diyebiliriz. Yapılan ne diyelim sistematik çalışmalar sonucunda rehberliğin sekiz tane işlevinin olduğu söylenmiş. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar tamamlayıcılık. Şimdi rehberlik hizmetlerinde özellikle tamamlayıcılık işlevi olarak tanımladığımız uygulama nedir derseniz şunu unutmayın. Şimdi biz rehberlik yaptığımızda rehberlik bizim için tamamlar. Ben size burada anahtar kelimelerle götüreceğim. Örnekleri daha çok vereceğiz. Rehberlik neyi tamamlar sorusunu soracağız. Eğitim veya öğretimi. O yüzden de sekseninci sorudasınız, yüzüncü dakikadasınız. Yaparsanız atanıyorsunuz, yapamazsanız atanamıyorsunuz. Paragraf bir karış. Gözetmen optikleri topluyor. Baktın ki eğitim, öğretim var, eğitim, öğretim var. Tamamlayıcıyla yapıştır gitsin. Yani biz rehberlik hizmetlerinde eğitim, öğretimi tamamlarız. Yani bu ne demek oluyor? Mesela örneklendirelim. Şimdi biz öğrencilere etkili ya da verimli ders çalışma alışkanlığı kazandırma ile ilgili bir seminer düzenledik. Alışkanlığı kazandırma. Bu bir rehberlik hizmeti mi? Evet. Peki şimdi soralım. Asıl sorumuz şuradan gelecek. Aslında çocuklara etkili, verimli ders çalışma alışkanlığını kazandıracak e, hizmet nedir dersek eğitim ya da öğretimdir. Doğru mu? Eğitim öğretim bunu yapamadığı için arkadaşlar ne yapıyor? Rehberlik hizmeti eğitim öğretimin bu eksikliğini gideriyor. Yani kısacası eğitim öğretimi tamamlamış oluyor. Bu bizim için bir örnek.
Peki bunun dışında mesela sınıf yönetimi hakkında bilgi vermek. Hakkında bilgi vermek. Mesela öğrenci motivasyonunu arttırmak için neler yapılır konulu seminer düzenlemek. Bunlar hep nedir bizim için? Tamamlayıcılıktır. Niye? Çünkü eğitim öğretimi daha kaliteli hale getiriyoruz ve dikkat ediyorsanız arkadaşlar tamamlayıcılık işlevi tamamen neyle ilgili? Eğitimin rehberlik tarafından tamamlanmasıyla alakalı bir durum. Temel mantığı bu. Bunu böyle düşüneceksiniz. Mesela öğrenci kişilik hizmetlerini örneklendirecek olursak, mesela değil mi, öğrenci kişilik hizmetlerini hemen şöyle yukarıya gelecek olursak eğitimi tamamlıyor değil mi? Eğitimi çağdaş hale getiriyor. O zaman öğrenci kişilik hizmetlerinin işlevi ne oluyor? Hani benzetme olarak düşünüyoruz. Eğitimi tamamlama. İşte mantığı bu. Mesela sınıfta bir türlü kontrolü sağlayamıyorsunuz. Bu durumda rehberlik hizmetlerinden bir rehberlik aldınız öğretmen olarak. Bu da bizim için tamamlayıcılıktır. Çünkü yaptığınız işi ne yapıyor? Eğitim öğretimi tamamlıyor. Daha kaliteli hale getiriyor. Peki gelelim ikinci işlevimize. Ayarlayıcılık işlevi. Ayarlayıcılık işlevi dediğimiz işlev ise gençler tamamen programla alakalı. Yani bu ne demek oluyor? Biz programdan kastımız arkadaşlar ders çalışma programı değil. Ders çalışma programı olarak ifade edecek olursak o tamamen nedir? Bizim için tamamlayıcılıktır. O yüzden ders çalışma programı olarak düşünmeyeceğiz bunu. Eğitim programı ya da arkadaşlar rehberlik, genel rehberlik programı. Eğitim ya da ne diyelim rehberlik programı olarak ne yapalım? Bunu böyle tanımlayalım. Yani o zaman demek ki genel anlamda rehberlik hizmetleri bir programa e, rehberlik ediyorsa bu durumda ayarlayıcılık işlevi üstlenmiştir. Peki program ayarlayıcılığı ifade edecek olursak şöyle düşüneceksiniz. Aslında mantığı şu: e, rehberlik eğitim ya da rehberlik programını ayarlar. Peki şimdi biz burada ne yapacağız? Temel olarak program geliştirme bilginizi konuşturacaksınız. Mesela şimdi örneklendiriyorum. Bir okul rehber öğretmeni öğrencilerin dönem başlarında diyelim ihtiyaçlarını saptaması. İhtiyaçlarını saptaması. Şimdi bu durumda bizim için nedir arkadaşlar? Bu bir ayarlayıcılık işlevidir. Şimdi niye ihtiyaçları görünce ben buna gittim? Çünkü program geliştirmenin ilk basamağı ne? Hedef. Hedef için neye bakmanız gerekiyor? Öğrenci ihtiyaçlarına. E, öğrenci ihtiyaçlarını saptıyorsanız bu durumda programa destek veriyor musunuz? Evet. O zaman biz buna ne diyoruz arkadaşlar? İşte ayarlayıcılık diyoruz. Mesela aynı şekilde şöyle düşünebilirsiniz. Başka bir örnek veriyorum. Rehberlik hizmetlerinin değerlendirilmesini ne sağlamak. Bu da bizim için bir ayarlayıcılıktır. Çünkü değerlendirme değil mi? Program geliştirmenin dördüncü basamağı değil mi arkadaşlar? İşte bunlar bizim için nedir? Ayarlayıcılık. O zaman şimdi bizim için soru şu. Daha doğrusu bileceğimiz nokta şu. Tamamlayıcılık ve ayarlayıcılık eğitimin kalitesini arttırır. Ama ayarlayıcılık dikkat edin arkadaşlar ne üzerinden gidiyor? Program üzerinden gidiyor. Ama bizim için arkadaşlar rehberliğin tamamlayıcılık işlevi ne üzerinden gidiyor? Eğitim öğretim üzerinden gidiyor. Yani o zaman demek ki biz soruyu okuduğumuzda öğrenci, öğretmen, işte ikisi arasında kaldığımızda söylüyorum. Öğrenci, öğretmen, sınıfın fiziki ortamı diyorsak tamamlayıcılık, program diyorsak ayarlayıcılık. Temel mantığı bu. Yani bu ne anlama geliyor? sekseninci sorudasın, yüzüncü dakikadasın. Yaparsan atanıyorsun, yapamazsan atanamıyorsun. Paragraf bir karış. Baktın ki ne var şıklarda arkadaşlar?
Program var. Yönelt ayarlayıcılığı yapıştır gitsin. Gelelim üçüncü işlemimize arkadaşlar. Yönelticilik. Şimdi yönelticilik işlevi olarak ifade ettiğimizde ise adı üstünde yöneltiyoruz. Yani neyi yöneltiyoruz derseniz rehberlik hizmetlerini. Şimdi rehberlik hizmetleri yönelticilik işlevi var mıdır? Vardır, çünkü rehberlik bizi yöneltir. Peki rehberlik olarak yönelticiliğin anahtar kelimesi nedir derseniz tercih ya da diğer adıyla seçim. Eğer bir kişinin seçim yapmasına ya da tercih yapmasına yardımcı oluyorsanız yaptığınız işin adı ne oluyor bu sefer de? Yönelticilik. Şimdi bakalım, örneklendiriyoruz arkadaşlar. Hemen örneğimizi veriyoruz. Mesela örnek şöyle diyelim. E, lise son sınıf öğrencilerinin ne olsun, ne seçiyorlar? Meslek lise son sınıf e, öğrencilerine öğrencilerine meslek seçimi hakkında bilgi vermek. Bir rehber öğretmen ya da bir sınıf rehber öğretmeni sizce bu işi niye yapıyordur? Çocuğun bir şeyi tercih etmesi içindir. Ya da çocuğun bir yeri yönelmesi, bir şeye kanalize olmasıdır. Mesela başka seçmeli dersler hakkında bilgi vermek. Siz niye bunun hakkında bilgi verirsiniz bizim için? E tabii ki yöneltmek için. Bu da bizim için ne oluyor arkadaşlar? Yönelticilik işlevi olarak karşımıza çıkıyor. Temel mantığı bu. En kolay işlev bu. İnşallah sınavda çıkarsa bölüm seçme, meslek seçme, alan seçme dersek yönelticilik işlevi diyebiliriz. Peki gelelim dördüncü işlevimize. Dördüncü işlevimiz arkadaşlar önleyicilik. Önleyicilik işlevi olarak ifade ettiğimizde adı üstünde nedir? Önlemek. Genel mantığı şu. Önlemek ödemekten kolaydır. Peki nedir önleyicilik? Gençler bunun anahtar kelimesi arkadaşlar no problem. Özel yaptırdım İngiliz anahtarı şeklinde. Yani İngilizce yaptırdım arkadaşlar. Paraya kıydım gittim İngilizce anahtar kelime yaptırdım. Yani ne demek no problem? Biz problem istemiyorsak burada hangi rehberlik hizmetini yerine getiririz? E, önleyicilik işlevini. Günlük hayatta bir sürü var bununla ilgili. Ancak burada dikkat edin arkadaşlar. Önleyiciliğin e, birden fazla boyutu vardır. Yani ne demek istiyorum? Önlemek problem ortaya çıktıktan sonra da yapılabilir. Yani buradan şöyle, burada bir not yazmam gerekiyor. Bir kere problem çıkmadan, değil mi? Bir önce problem, bunu söylemek lazım. Bu bizim için önemli. Problem çıkmadan da yapabiliriz bunu. Ya da çıktıktan sonra yayılmaması için de yapılır. O yüzden temel olarak bu ikisini ne yapıyoruz? Yorumluyoruz. O yüzden problem çıkmadan da yayılmaması için de ne yapıyoruz arkadaşlar? Önleyicilik işlevi üstlenebilir. Çünkü size bazen şunu diyecekler. Eğer problem ortaya çıktıysa önleyicilik olmaz diyecekler. Siz onları dikkate almayın arkadaşlar. Okey midir? Yani birey problem ortaya çıktıktan sonra da önleyicilik işlevi alabilir. Mesela öncelikle problem ortaya çıkmadan önce yapılan hizmetleri görelim arkadaşlar. Mesela biz ne yapıyoruz? Bir tane benzetme örneği vereyim. Ne yapıyoruz? Ergenliğe girmeden önce ne yapıyorlar bize? Ergenlik öncesi e, cinsellik hakkında bilgilendirme çalışması yapmak. Bu bizim için nedir arkadaşlar? Bakın problem ortaya çıkmadan önce değil mi? Mesela ergenlik öncesi ailelere ergenlerle iletişim hakkında bilgi verme. Bu da nedir bizim için? Önleyicidir. Peki şunu düşünelim. Örnek olarak ifade ettiğimizde mesela Covid on dokuz belası geçti başımızdan. Covid on dokuz virüsü ortaya çıktıktan sonra biz ne yaptık? Karantinaya almadık mı insanları? O karantinaya aldığımız insanlar da yine önleyicilik işlevi değil midir? Niye? Çünkü virüsün yayılmaması için. Ya da mesela aşı vurmak da bizim için önleyiciliktir. Daha hani hastalık ortaya çıkmadan önlemini alıyoruz. Bakın o yüzden önleyicilik her iki işlevde ne yapabiliriz? İfade edebiliriz ve bu yüzden de önleyiciliğe bir sürü örnek üretebilir ama temel mantığı budur. Böyle düşünebilirsiniz ve size önleyicilikle ilgili şunu söyleyelim. Rehberlik hizmetlerinin temel işlevlerinden, en temel işlevlerinden bir tanesi budur. Yani biri önleyiciliktir, biri de geliştiriciliktir arkadaşlar. O yüzden eğer size K P S S'de bir teknik ezber sorusu gelecek olursa, rehberliğin bir sürü işlevi var ama bu işlev içerisinden aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden daha ön plandadır derse bir geliştiriciliği, iki önleyiciliği dikkate almalısınız. Çünkü biz rehberlik servisi, rehberlik hizmetlerini bu iki işlev çerçevesinde daha çok planlarız. Aklınızda bulunsun. Bunu not olarak ekliyorsunuz. Bu önemli. Peki şimdi önleyiciliği ifade ettikten sonra gelelim beşinci işlevi arkadaşlar. beşinci işlevimiz hemen yeri gelmişken yazalım. Geliştiricilik işlevi. Geliştiricilik işlevi rehberliğin en temel işlevidir. Yani bir geliştiricilik, iki nedir? Önleyiciliktir. Bunun da temel olarak arkadaşlar mantığı içinde bulunulan gelişim dönemi dönemi veya şey diyoruz bir bütün olarak gelişim. Eğer biz rehberlik hizmetlerinde yaptığımız rehberlik hizmetleriyle ilgili içinde bulunduğu gelişim dönemini rahat atlatması ya da bir bütün olarak bireyin gelişimini desteklemek amacıyla bir hizmet yapıyorsak bunun adına ne diyeceğiz? Geliştiricilik ve buna da bir yıldız atıyoruz. Bu bizim için üç yıldız olsun arkadaşlar ya da iki yıldız olsun. Niye? Çünkü rehberliğin en temel işlevi olduğunu unutmamak için. Peki şimdi geliştiriciliğe örnek verelim. O zaman demek ki sorumuzun cevabı geliştiricilik olması için ne olması gerekiyor? Bir kere bize dönemsel bir özellikten bahsedecek. Yani ne demek dönemsel özellik diye soracak olursanız şöyle. Mesela anaokulu değil mi? Anaokulu birleşik yazılır herhalde değil mi? Anaokulundaki öğrencilere. Anaokulunda öğrencilere girişimcilik ya da ne olsun arkadaşlar? Özerklik değil mi? Özerklik konusunda destek olmak. Şimdi biz bunu ne diye yapıyoruz arkadaşlar? Çocuğun içinde bulunduğu gelişim dönemini çok iyi biliyoruz ve bu dönemi rahat atlatması ve aynı zamanda çocuğun sadece bilişsel değil, aynı zamanda çocuğun duysal ve demek kişilik gelişimi hakkında bilgi sahibi olmasını sağlamış oluyoruz. Bu durumda bizim için ne gerçekleşmiş oluyor?
Geliştiricilik. Mesela ergenlik döneminde çocuklara kimlik bulmasına yardımcı oluyor muyuz? Evet. O zaman bu da bizim için nedir arkadaşlar? Yine geliştiriciliktir. Bunun dışında mesela başka ne diyebiliriz arkadaşlar bununla ilgili? İşte rehber öğretmen öğrencilerin bilişsel, duysal ve psikomotor gelişimleri hakkında işte bir e, bilgilendirme çalışmaları yapmaktadır. Bu durumda rehber öğretmenin yapmış olduğu bilgilendirme çalışmaları hangi hizmeti, hangi işlevi yerine getirmektedir? Geliştiricilik şeklinde düşünebilirsiniz. Buna dikkat edelim. Şimdi anlaşıldığını düşünüyorum gençler. Anlaşılıyor mu bilmiyorum. Eğer anlaşılıyorsa evet bana dönüt verebilirsiniz. Anlaşılmayan yer olursa da lütfen sorun gençler. Yani sonuçta canlı yayındayken sizin bunları sorma hakkınız var. Belki bunu sonradan dinleyen, videodan dinleyen arkadaşlarınıza hem böyle şey de olabilirsiniz. Anlamadığınız yerde onların anlık sorularını belki de cevaplamış oluruz. Bu sizin için bir avantaj oluşturabilir. Sonradan izleyenler için. Şimdi gelelim altı. Altıncı işlevimiz arkadaşlar uyum sağlayıcılık. Şimdi uyum sağlayıcılık işlevi olarak ifade ettiğimizde temel mantığı şu. Buna da şöyle diyoruz arkadaşlar. Alışılagelmişin dışına çıkmak. Alışılagelmişin dışına çıkmak. Eğer bir kişi alışılagelmişin, yani bu ne demek oluyor? Alışkanlıklarını terk ediyorsa bu durum bizim için nedir arkadaşlar? Uyum sağlayıcılıktır. O yüzden uyum sağlayıcının temel mantığı bizim için nedir? Alışkanlıkların terk edilmesi. Şimdi bununla ilgili örnek ve size bir olaydan bahsedeyim. Geçmiş yaşantıdaki bir olaydan. Örnek verecek olursak uyum sağlayıcılığa şöyle. Mesela şöyle diyoruz arkadaşlar. Sertab Erener'in bir parçası var. Yeni bir aşk, yeni bir iş, yine yeniden gülecek bir neden lazım diyen. Bu Sertab Erener'i hangi işlevi yerine getirmek zorundayız? Uyum sağlayıcılık. Çünkü her şey ne? Yeni. Mesela başka bir örnek verelim bununla ilgili uyum sağlayıcılığa. Mesela anne babasından ayrılan bireylere tek başına, tek ebeveynle yaşama, anne babadan yaşamaya yönelik bir rehberlik hizmeti sunuyorsak uyum sağlayıcılıktır. Mesela alkol, sigara gibi bağımlılığını terk eden insanlara alkolsüz hayatla ilgili, sigarasız hayatla ilgili bilgilendirme yapıyorsak bu da uyum sağlayıcılıktır. Yani uyum sağlayıcılık illa şu değildir gençler. Fix örnek olarak okula yeni gelen öğrencilere diye başlayan sorular değildir. O yüzden uyum sağlayıcılık bireyin alışkanlıklarını, alışılagelmiş rutinlerini değiştirdiğinde bireyin ihtiyaç duyduğu rehberlik hizmeti olarak ifade edebiliriz. Temel mantığı bu. Bunu böyle söylemiş olalım. Peki şimdi uyum sağlayıcılıkla ilgili arkadaşlar buraya kadar ifade ettik. Şimdi şöyle söyleyeyim. Uyum sağlayıcılık zor bir işlev. Yani bunu sınavda gördüğünüzde genelde arkadaşlar tedirgin olma, özgüven eksikliği gibi sorunların giderilmesinde kullanılan bir rehberlik hizmetinin işlevidir. O yüzden uyum sağlayıcılık biraz daha böyle e, kişisel gelişime yöneliktir. Anlatar mı? Hani geliştiricilik de böyledir ama uyum sağlayıcılık birey yeni girdi. Mesela yeni bedene, işte ergenlik döneminde yeni işte bedenindeki değişikliklere uyum sağlamasına yönelik çalışacağımız rehberlik çalışmaları olarak düşünebiliriz. Temel mantığı bu. Şimdi bununla ilgili e, Ö S Y M soruları var biliyorsunuz arkadaşlar. Öyle değil mi? Yani normalde Ö S Y M sorularını genel olarak düşünecek olursanız şöyle söyleyebilirim size. Hani biraz daha sizin için zorlayıcı. Birkaç tanesini ki uyum sağlayıcılıkla ilgili şöyle bir anımdan bahsedeyim. E, rehberlikte çatışma çözme teknikleri var biliyorsunuz ve bir gün tabii şöyle de bir şey var. E, şöyle hatırlıyorsunuzdur, köpek balığı, duymuşsunuzdur bu teknikleri. Bir de bunları ezberlemek zorunda değilsiniz. Onu da söyleyeyim size arkadaşlar. Baykuş, işte ortaya tilki, değil mi? Böyle bir soru vardı. iki bin on yılında iptal edilen sınav vardı ya. Sözde iptal edilen, daha sadece eğitim bilimden iptal ettikleri, değil mi? Orada bir sınıfta soruda sordular arkadaşlar. Daha sonraki soruda kaplumbağa. Bir diğer ise bizim için ne vardı? Köpek balığı, kaplumbağa, ayıcık. Şimdi insanların problemleri çözme biçimleri ee, ifade edilmiş. Şimdi insanların problemleri çözme biçimleri ifade edildiğinde insanlar çatışmaları nasıl çözüyormuş? Bununla ilgili şöyle bir grafik verildi. Hem soruyu hem de uyum sağlayıcılığın mantığını hem de size çıkartacağınız kısadan ise olacak tarzda bir yaşantımdan bahsedeyim. Buradaki kişi şöyle arkadaşlar, çıkarını düşünür. Yani bu ne demek oluyor? Yukarıya doğru gittiğinizde çıkar, aşağı doğru indikçe çıkar. Buradakiler ise bu sırasında ilişki sütunumuz. Yani karşısındakini düşünme, negatif, negatif ve pozitif. Mesela köpek balığı kendini düşünür ama ilişkiyi düşünmez. Kaplumbağa ne seni düşünür ne de ilişkiyi düşünür. Zaten e, e, ne diyelim e, genel özellikleri de değil mi? E, ne diyelim imajları da bunu gösteriyor zaten, mizaçları değil mi? Benzetiliyor. Baykuş demokratiktir, tilki uzlaşmacıdır. Ayıcık ise ilişkiyi düşünür, öyle değil mi? Ama kendisini düşünmez. Değil mi? Bakın böyle. Ve şimdi bu çatışma çözme tekniği. Şimdi sene iki bin on yılında biliyorsunuz sınav yenilendi. Biz de tabii o zaman dershaneciliğe başlıyoruz. Yani böyle iki yıl geçmiş, popülerliğimizi arttırmak için biz de hemen doksan saatlik eğitim bilimleri kursu düzenledik. Öyle olunca da arkadaşlar işte hani kendimizi göstereceğiz ya böyle. E, oraya bir iki sınıflık kayıt aldık ve orada da genelde zaten atanma potansiyeli olan insanlar geldiği için çok konu anlatımına değil de soru çözümüne böyle önem veriliyordu ve e, öyle olunca da sürekli soru çözüyoruz biz. Öyle böyle soru çözüyoruz. Hatta bir tane öğrencim var, böyle artık şurama geliyordu yani akşama kadar soru çöz. En sonunda hani insan da doğal olarak kaçacak yer arıyor mantıken, öyle değil mi? Yani şimdi sabahtan akşama kadar soru çöz, soru çöz, soru çöz. Asım diye bir öğrencim vardı, kulakları çınlasın, sınıf öğretmenliğinde. Neyse bir gün her gün geliyordu böyle. Elinde James Bond tipi çanta, bir açıyordu her taraf soru. Lan çöz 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 çöz. Neyse uzatmayayım ben lafı. Cuma günü akşam. Yani sınav cumartesi sabah. Şimdi bir tane soru getirdi Asım. Soru bu köpek balığı, tilki, baykuş ama bunun resimli hali ve çıkarttı soru şöyle bir karış. Ya akşam olmuş, biz de eve gideceğiz ya. Öyle olunca hani şey diyoruz yani şey bahane uyduruyorum mesela. Dedim ki ondan sonra ya dedim Asım, baktım soruyu gördüm. Bir karışta soru ya, yeter sabahtan beri çözüyoruz. Dedim Asım dedim eğitim bilimleri ciddi bir sınav dedim ya. Nasıl yani hocam dedim, böyle tilki baykuş bu ne dedim ya. Çocuk oyuncağı mı dedim ya. Böyle sorular çıkmaz kızım dedim.
E, çıkmaz mı hocam? Yok çıkmaz dedim. Ya cuma akşamı bu niye diyorsun değil mi? Lan yarın sabah sınav var. Hani bir hafta önce söylesek unutacak soruyu değil mi? Bir, bir gün sonra soru var. Neyse. Ben de Burdur'da benim ev o zaman sınavın yapıldığı okulun karşısında. Herkes toplanıyor ya, orada beni görebiliyor. Ben de işte yarın sınav sabahı oraya kahvaltı masasını kurdum. Nazire yapacağım. Yani bir de reklamın iyisi kötüsü olmaz. Orada topluluk var. Herkes işte günaydın hocam diyor. Hocası benim diyorum. Ben hocası benim. Neyse. Unutmuyorum. Neyse herkes sınava girdi. Ben orada devam ediyorum. İlk defa Ö S Y M o kalemleri kendisi vermeye başladı yıl iki bin on yılı. Asım sınavdan koşarak geliyor böyle. Hocam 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 dedi. Ben de tabii reklamın iyisi kötüsü olmaz ya. Buyurun benim hocası benim dedim. Hocam dedi çıkmaz dediğiniz sorunun aynı sınavda çıktı dedi. Dedim canım sıkma gel bu şeye balkona gel. Herkese burada beni rezil ediyorsun ve gel dedim çay iç falan. Neyse tabii gülüştük ettik falan. Şimdi tabii bu bizim için soru şöyle ama onunca soruyu bir ifade edeyim. Şimdi bana getirilen soruyla sadece şekil benzerliği var. Şey benzerliği yok. Sorunun birebir aynı ihtimali yok. Şöyle bana getirdiği soruda Asım'ın şu. Baykuş nasıl davranır? Bu ama Ö S Y M sorusu arkadaşlar bunu açıklıyor. Köpek balığı böyle davranır, şöyle davranır ve Ö S Y M şöyle sormuş rehberlik. Demiş ki bir çocuk hocam ben çatışmalarımı genelde kaplumbağa gibi çözüyormuşum. Artık ben kaplumbağa gibi değil baykuş gibi çözmek istiyorum. Bana bu konuda yardımcı olur musunuz demiş. Bu durumda öğretmenin sunuca rehberlik hizmetinin işlevi ne olacaktır diye sormuş. Cevap olarak ne geldi? Uyum sağlayıcılık geldi. O yüzden de arkadaşlar bizim için uyum sağlayıcılık alışılagelmişin dışına çıkmaktır. Şimdi tabi bu hikayeden siz ne çıkarttınız derseniz iki tane kısadan hissemiz var. Bir, Erdinç Hoca'nın çıkmaz dediği sorular çıkabilir. Sınavdan bir gece önce çözülecek, bunu <laughs> unutmayın. Bir diğeri de arkadaşlar tabii ki olabilir. Biz de hata yapabiliriz. Biz de insanız. Hata da olsa, olumsuz bir şey de olsa bunu olumlu reklama döndürerek herkese reklam edeceksin. Mesela Asım o yıl atandı. Ki Allah'tan atandı, yoksa benim kariyerim başlamadan bitebilirdi. Asım reklamı nasıl yaptı? Dedi ki Erdinç Hocam anlatmadığı, çözmediği soruları bile sınavda çözdürüyor dedi. Anlatabildim mi? O yüzden de olumlu reklam. Hep olumlu reklam. Mesela oraya bir yere atlatmayabiliriz, unutabiliriz. Sen ne yapacaksın? Hoca anlatmadığı yerden bile soru çözdürüyor deyip herkese reklamını yapacaksın. Okey midir arkadaşlar? Temel mantığı bu. Uyum sağlayıcılığın temel prensibi bu. Yani alışkanlıklarımızı terk etmektir. Gelelim yedinci işlevimize. Yedinci işlevimiz arkadaşlar krize müdahale. Ö S Y M'nin yakın dönemde sorduğu sorulardan bir tanesi. Krize müdahale aslında arkadaşlar şöyle, ikisini bir arada anlatmak lazım. Niye? Çünkü ikisi karışabilir. İkincisi de çare bulucu ya da diğer adıyla arkadaşlar çare buluculuk ya da iyileştiricilik arkadaşlar. İyileştiricilik işlevi. Şimdi çare bulucu ya da iyileştirici işlev olarak tanımladığımızda bu ne demek oluyor diye soracak olursanız öncelikle şöyle söyleyelim. Bunu şöyle ifade edelim arkadaşlar. Her ikisi temel olarak davranış ve davranış problemlerinin çözümüne yardımcı olmaktır.
Çözümüne yardımcı olmak. Peki hocam, şimdi ben ya davranış problemini gördüm. Çocukta bir davranış problemi var. Evet. E hangisini işaretleyeceğim? Neye göre ayırıyoruz? İşte burada dikkat edeceğimiz nokta şu. Eğer çocuğun problemi anlık bir anda ortaya çıkmışsa biz krize müdahale. Ama yok, çocuğun problemi anlık değil, süre gelen bir problem. Yani devamlılık arz eden bir problemse bu durumda biz ne işaretliyoruz? Çare bulucu. Peki hocam bir örnek verelim değil mi? Birlikte yorumlayalım. Şimdi örnek olarak ifade ettiğimizde anlık problem olarak düşünecek olursanız arkadaşlar şöyle örneklendirelim. Mesela şöyle düşünelim buraya. Ee, diyelim ki bir benzetme örneği vereceğim. Rehberlik örneği değil de bir benzetme örneği arkadaşlar. Yani rehberlik değil ama bir benzetme açısından mantığına yatması için. Şimdi biliyorsunuz ülkemiz yakın dönemde bir deprem felaketiyle karşı karşıya kaldı. Ve biz oraya ne yaptık? Depremle ilgili hemen şuraya yazalım. Şuraya yazıyorum arkadaşlar. Deprem sorunumuz maalesef böyle bir felakette karşı karşıya kaldık. Depremden önce insanlarda barınma problemi var mıydı? Yoktu değil mi? Şuraya yazayım. Barınma problemi. Şimdi barınma problemi bir anda ortaya çıktı değil mi? Daha yani bir iki saat öncesi, bir dakika öncesi böyle bir sorun yoktu. Barınma problemi bir anda ortaya çıktı ve biz bu durumda acilen buna bir çözüm üretmemiz gerekti. Yani hemen örneklendirecek olursak ne yaptık? Biz oraya çadır kurduk. Yani Kızılay çadırlar değil mi? Çadırların kurulması. Eğer bir rehberlik hizmeti ise aslında sosyal yardım hizmeti de rehberlik gibi düşünelim. Bu durumda problem bizim için bir anda ortaya çıkan problem olduğundan dolayı çadırların kurulmasını biz ne olarak alabiliriz arkadaşlar? Krize müdahale olarak alabiliriz. Niye? Çünkü anlık bir problemin çözümü için destek olduk. Ama peki şimdi düşünelim. Şu anda çadırlarda devam ediyor insanlar değil mi? Biz krize müdahale ettik. Peki şu anda e, yağış vesaire görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şu anda bütün ülkemizde özellikle e, İç Anadolu bölgesi diyebilirim. Orada biraz daha yağışın fazla olduğunu görüyoruz. Özellikle Doğu, Güneydoğu ile İç Anadolu'da. Öyle olunca da Akdeniz'de de var biraz şu aralar. Bu durumda barınma problemi hala devam ediyor değil mi insanlar? İşte bakın artık depremden sonra anlık bir anda ortaya çıkan bir problemdi ve biz bunu ne yaptık? Çözdük. Ama şimdi bu problem artık barınma problemi sanki süre gelen, yani artık sürekli arz etmeye başladı. Bu durumda da diyelim ki buraya biz ne yaptık? Onlara TOKİ'ler, binalar yaptık ve TOKİ'lerle bu işi çözmeye çalıştık. TOKİ'lerin yapılması diyelim. Şimdi TOKİ'lerin yapılması bir rehberlik hizmeti değil ama diyelim ki rehberlik hizmeti kabul edelim. Bu durumda biz bunu ne diyoruz? Bu sefer çare bulucu rehberlik diyoruz. Mesela aynı şekilde örneklendirecek olursak burayla ilgili gençler şöyle söyleyeyim size temel olarak yorumlayacak olursak. Mesela örneğin e, okulda bir e, K P S S sorusundan bahsediyorum. Cevabınızı da hem kendiniz verin. Okulda bir silahlı saldırı olmuş ve buna tanık olan öğrencilerin bazılarında bazı problem, davranış problemleri ortaya çıkmış. Bu durumda rehber öğretmen bunlara bazı müdahalelerde bulunmuş. Psikolojik, psikososyal destek vermeye başlamış. Öğretmenin yapmış olduğu bu rehberlik hizmeti krize müdahale midir yoksa çare bulucu mudur diye sordu Ö S Y M. Doğal olarak bu sorunun cevabı ne olacak arkadaşlar? Tabii ki Krize müdahale olacak. Okey midir arkadaşlar? Temel mantığı budur diyebiliriz. Bu şekilde söyleyebiliriz. Evet gençler, bu videomuzda da rehberliğin temel işlevlerini görmüş oldunuz. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı ve aynı zamanda beğenmeyi unutmayın.